Gelelim bu işin İngilizcesine. Önce hiç formül falan vermeyeceğim. Sadece biçimsel olarak bakacağız İngilizce cümlelere. Buyurun. Evet, yukarıda bir fiilimiz var. Visit diye bir fiil var. Maşallah fiilin karşınıza nasıl çıkacağıyla ilgili bir sürü bilgi vermiş. Ing takısı alır diyor. S takısı alır diyor. Geçmiş zamanlı E D takısı alır diyor. Olay bu. Peki şimdi ilk cümleye bakalım. Kevin is with mister Turner now cümlesine baktığın zaman hiç sizi yormuyorum. Karşınızda bir isim cümlesi var. Nereden anlıyorsun? E, fiilimiz is. Peki fiilin is olduğunu ispatlar mısın hocam? Tabii ispatlayayım. Fiilden sonra ve önceye baktığımda ne başka bir fiil var ne de başka bir şey var. O zaman is burada fiil geniş zamanda oluş bildiriyor. Dır, dir, dur, dür, olur gibi anlamların gelmesi lazım. Kevin şu anda Bay Turner'la birliktedir diye Türkçe'ye çeviriyoruz. Peki bir sonraki cümleye bakıyorum. Şimdi Halil Hocam bir sonraki cümleyi gel analiz et bize. Analiz deyince işin içine fiil giriyor. Ne görüyorsun değerli hocam?
Tam incelediğimde iki tane fiil görüyorum.
Hı hı.
Ee, ama bir tanesi ing takısı almış. Ee, önünde de is var. Is yardımcı fiildir diyorum. Burada da ing takısı aldığına göre bu bir zamanı belli ediyor. Şimdiki zaman olduğunu gösteriyor ing takısıyla.
Güzel. Hadi bana Türkçeleştir şimdi bunu bize.
Kevin şu anda Bay Turner'ı ziyaret ediyor.
Evet. Kevin şu anda Bay Turner'ı ziyaret ediyor. Etken bir cümle. Tabii ki bir fiil cümlesi. Tabii ki şimdiki zaman. Şimdi soru geliyor. Bir sonraki cümleyi bırak şöyle. Hiç kendini yorma. Sadece soruma cevap ver. Bir sonraki cümlede yani mister Turner is being visited now. Asla anlamlandırmaya çalışma. Asla anlamaya çalışma. Sadece soruma cevap ver. Kaç tane kendi başına düşündüğünüzde fiil var bu cümlede? Onları bana tek tek söyler misiniz?
Üç tane fiil görüyorum hocam.
Tek tek söyle onları bize.
Is var, be var, visit var.
Üç tane fiil var. Harika. Ve ilginç olan da peş peşe gelmişler. Şimdi mantıken şöyle mi düşüneceğiz? Evet, üç tane fiil varsa o zaman şu mantığı kurabiliriz. Fiillerden en sonda olan kesinlikle bu cümlenin fiili ki doğru. Geri kalan ikisini birleştiririz. Yardımcı fiil olarak söyleriz.
Acaba doğru mu yaparız diye kendimize bir soru soralım. O soru dursun kenarda. Şimdi ben sizi yönlendireceğim. Şu ana kadar bunun bir fiil cümlesi olduğuna emin miyiz? Önce orada anlaşalım. Serkan Hocam, emin misin bunun bir fiil cümlesi olduğuna?
Kesinlikle eminim hocam.
Harikasın, çok doğru. Peki soruyorum. Bugüne kadar yaptığımız çalışmalarda bu formatta, bu biçimde, bu kalıpta etken bir fiil cümlesi gördünüz mü?
Hayır, görmedik.
Görmedik. Harika. Bak sevgili hocalar, işte mesele bu. Bildikleriniz de bilmedikleriniz hakkında yorum yapabiliyorsunuz. Ha, sonuçta Türkçe'ye çevirmeseniz bile en azından ne olmadığını düşünüyorsunuz. Güzel. Şimdi bak ben sizi yönlendireceğim. Size bir bakış açısı sunacağım. Bir ona göre bakın bakalım cümleye. Güzel insanlar. Şimdi mister Turner is being desek, noktayı koysak. Koyamayız ama koyduğumuzu kabul edin. Yani koyma, koyarız da çok sağlıklı olmaz. Noktayı koysak, ondan sonrasına bakmasak. Bu cümlenin bana bir isim mi bir fiil cümlesi olup olmadığını bir söyleyin bakalım.
Fiil cümlesi olur hocam.
Evet, Serkan Bey doğru söyledi. Çünkü be bir fiildir. Olmak anlamına gelir ve ing takısını alır. Peki Serkan Hocam, mister Turner is being sende hangi zamanı çağrıştırıyor?
Çok
Ee, şimdiki zaman çağrıştırıyor.
Çok güzel. Bak adım adım ilerliyoruz. Harika. Şimdiki zamanı çağrıştırıyor. Çok güzel. Ve is burada yardımcı fiil, be de ing takısını almış. Bu kalıp bize şimdiki zamanda bir fiil cümlesini çağrıştırıyor. Peki Serkan Hocam, bir sonraki gelen fiil hangi şekilde gelmiş karşımıza?
Geçmiş zamanda gelmiş.
Harika. Fiil geçmiş zamanlı halde gelmiş. Çok güzel. Evet. Şimdi ben size bir kural vereceğim. Geçmiş zamanlı bir fiilden önce gelen fiiller, artık yardımcı fiil, fiil ne derseniz deyin. Sizde bir zaman duygusu oluşturuyorsa, istisnalar hariç o cümle edilgen bir cümledir ve sizde oluşturduğu zamana ait edilgen bir cümledir. Peki Serkan Hocam, bütün bu açıklamalardan sonra bu cümlenin edilgen olduğunu ispatladık. Hangi zamana ait edilgen bir cümleymiş bu?
Şimdiki zamana ait.
Peki kafanda Türkçe olarak şimdiki zamana ait edilgen bir Türkçe cümle var mı? Bırak bunun çevirisini. Türkçe düşün şimdi. Kafanda Türkçe olarak edilgen bir fiil cümlesi var mı? Tamam. Bu cümleyi bana Türkçe'ye çevirir misin?
Bay Turner şu anda ziyaret ediliyor.
Harika. O zaman şöyle yapalım Serkan Hocam. İşi daha sağlama bağlayalım. Bana lütfen üç cümleyi peş peşe Türkçe'ye çevirir misin?
Kevin şu anda Bay Turner'la birliktedir.
Bitti. Geniş zamanlı isim cümlesi. Devam et güzel insan.
Kevin şu anda Bay Turner'ı ziyaret ediyor. İkinci cümle.
Şimdiki zamanlı etken fiil cümlesi. Güzel. Devam et güzel insan.
Üçüncü cümlede Bay Turner şu anda ziyaret ediliyor.
Güzel. Harikasın. Üçünüze de güzel insanlar bir soru soruyorum. Sizinle tanıştığım günden beri hep dedim ki arkadaşlar, konular ilerledikçe bu dediğim daha anlaşılacak. İngilizcenin zor olması kolay olmasından kaynaklanıyor. Hatta şöyle dedim, çünkü dedim İngilizce'de aynı yapılarla farklı durumlar ifade ediliyor. Şimdi bu üç cümleye baktığınızda mesela is hem fiil bir isim cümlesi oluşturuyor. Hem yardımcı fiil bir etken fiil cümlesi oluşturuyor. Hem yardımcı fiil edilgen bir fiil cümlesi oluşturuyor. Şu karmaşayı görüyor musunuz? Şu karışıklığı görüyor musunuz? Şu sıkıntıyı görüyor musunuz? Şu problemi görüyor musunuz arkadaşlar?
Hocam işte yanına fiiller eklenerek bir şeyler oluşturulmaya çalışılmış böyle.
Şimdi bak şimdi bak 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 bak. Visit diye bir fiil var orada ikinci cümlede. E ing takısını almış. Aşağıdaki cümlede de E D takısını almış. Bizim daha önceden tanıdığımız be diye bir fiil var. Bir sürü iş yapıyor. Ing takısını almış. Almış da almış. Şimdi bak güzel insan. Eğer bu özel edilgenler için konuşuyorum. Formül ezberlemeye kalkarsan kesinlikle çok zorlanırsın. Ama benim dediğimi yaparsan, bu edilgenler öğretirken benim çok kullandığım çok teknik bir şeydir, bu yöntemdir. Dedim ki at o geçmiş zamanlı fiili görme, ondan önce gelen yapılara bak hangi zamanı oluşturuyor kafanda. Hocam şu zamanı. Rahat ol, yüzde doksan dokuz o zamanın edilgen cümlesidir. Ayhan hocam şimdi aynı soruyu size soruyorum. At visited'i geçmiş zamanlı fiili at. Ondan önce gelen is ve being kafanızda hangi zamanı oluşturuyor?
Şimdiki zaman. Şimdi anladım hocam. Ben daha önceden anlamdan gitmeye çalıştım ama şekilsel olarak dediğiniz şekilde bakılınca kolay.
Heh. Hocam anlamdan gidersen çözemezsin hocam. Çünkü burada anlamlı tek kelime visit kelimesi, biliyor musun güzel insan? Ama şunu yaparsan böyle bir durumda eğer bir cümlede geçmiş zamanlı bir fiil varsa ondan önce bak sizi neye hazırlamışım uzun zamandan beri. Fiilden önceye bakın arkadaşlar, fiilden sonraya bakın arkadaşlar. Hep bugünlere hazırladım ben sizi. Bak şimdi o geçmiş zamanlı fiilden önceye gelen o iki tane fiil görüntüsüyle sana şimdiki zamanı söylüyor. Daha doğrusu şimdiki zamanlı bir fiil cümlesi söylüyor. Daha doğrusu şimdiki zamanlı etken bir fiil cümlesi söylüyor. O zaman ondan sonra da geçmiş zamanlı bir fiil gelmişse rahat ol. yüzde doksan dokuz şimdiki zamanlı edilgen bir cümle var demektir. E kafanda senin Türkçe'de şimdiki zamanlı edilgen bir fiil cümlesi formatı olacak. Bak ben söyleyeyim sana, buradan örnek vereyim.
Ziyaret ediliyor, temizleniyor. Bak görüyor musun? Gördün mü arkadaşım? İşte böyle bakacaksın olaya. Evet, bu açıklamalardan sonra güzel insanlar. Serkan Hocam sizde durum ne efendim?
Şimdi burada ben şöyle bir şey algıladım. Bu be fiili sanki böyle joker gibi. E, önceki derslerde kısaltmalarda kullandınız mesela onu. E, Yanına ing takısı eklediniz. Şimdi burada da öyle. E, şeyin ana e, yüklem, ana fiil visitken yanına be ekleyince işte onu edilgene çevirmiş böyle. Demek ki bu ing yerine de başka takılar takarak şey yapacak. Yani zaman değiştirecek olarak hissettim.
İşte hocam bunlara biçimsel olarak anlam yükleyeceğiz işte güzel insan. Yapmamız gereken bu. Şimdi karşınızda ben yardımcı olacağım bir tane cümle. I am being invited to the meeting at the moment. Burada dur şimdi. Önce bakalım. İlerleyelim. Am biz fiil olarak tanıyoruz. Be fiil olarak tanıyoruz. Invite davet etmek anlamına gelen bir fiil. İşte meeting toplantı. To E A yönelme gösteriyor. At the moment kalıp bir zaman ifadesi. Her şey güzel ama bir şey söyleyeyim mi? Ha, bu bildiğiniz bilgilerle bu cümleyi çeviremezsiniz Türkçe'ye. Şimdi bunu şöyle bir sadeleştirmemiz lazım. Şöyle dersen de çıkamazsın. Hocam am is are'dan am var. Being gelmiş, fiilin geçmiş zamanlı hali gelmiş. İşte bu Türkçedeki şimdiki zamanda edilgen fiil cümlesine karşılık geliyor. Oho, uzun hikaye. Yapacağın şu güzel insan. Üç tane fiil var. Ve bu üç fiilde işte be fiili ing takısını almış. Invite fiili geçmiş zamanlı takısını almış. O zaman diyeceksin ki belli oldu. Burada geçmiş zamanlı bir fiil olduğuna göre edilgen olma ihtimali var. Peki bak fiilden önceye hemen yardımcı oluyorum sana güzel insan. İki tane fiil gelmiş ve fiillerden bir tanesi de ing takısını almış. O zaman gel kolaylaştır işi. Karşında de ben bu Tahir Hoca'nın o kırmızıyla içine aldığı kısımdan sonraya bakmadığımda karşımda şimdiki zamanda etken bir fiil cümlesi formülü var. Ne dedi Tahir Hoca? Ondan sonra da bir fiilin geçmiş zaman hali gelmişse bu edilgen bir cümledir artık ve bunu Türkçe'ye şimdiki zamanlı edilgen bir fiil cümlesi olarak çeviririz. İşte yapılıyor, temizleniyor gibi çeviririz Türkçe'ye dedik. Ayhan Hocam acaba nasıl çevirirsin bunu Türkçe'ye güzel insan?
Şu anda toplantıya davet ediliyorum.
Eyvallah, diliniz bal yesin benim güzel hocam. Harika, harika, harika. Çok güzel. Şu anda toplantıya davet ediliyorum. Bir sonraki cümleye bakalım şimdi. Aynı mantıkla bakıyorum. Am is are'dan is, be fiili ing takısını almış. Evet, fiilimizde E D takısını almış. Geçmiş zamanlı bir formatta. Şöyle fiil kardeşimizi şöyle bir tutalım kenarda. Oo, buraya ne gelmiş? Am is are'dan is ve fiil ing takısını almış. Bu kendi başına şimdiki zamanlı bir fiil cümlesi. Karşımda şimdiki zamanlı Edilgen bir fiil cümlesi. Evet sevgili değerli Halil Bey, nasıl çeviririz bunu Türkçe'ye? The house is being cleaned now.
Ev şu anda temizleniyor.
Çok güzel. Ev şu anda temizleniyor. Aşağıdaki cümlede some boxes are being carried at present cümlesinde Serkan Hocama yardımcı oluyorum. At present şu anda demek Serkan Hocam. Kalıp bir zaman ifadesidir. Carry taşımak demek. Taşımak. Evet. Yine aynı mantık güzel insanlar. Yardımcı oluyorum. Hemen yardımcı oluyorum. Geçmiş zamanlı bir fiil var. Carried. Ondan önce de güzel insanlar are being diye bir yapı gelmiş. Bu resmen şimdiki zamanlı bir fiil cümlesi. O zaman karşımızda geçmiş zamanlı fiil kalıbıyla beraber şimdiki zamanın edilgeni. Buyurun sevgili değerli Serkan Hocam. Okuyorum. Some boxes are being carried at present. Buyurun güzel insan.
Bazı kutular şu anda taşınıyor.
Hadi şu andayı başa getir, daha Türkçesi güzel olsun.
Şu anda bazı kutular taşınıyor.
Evet, böyle çevirsek daha güzel işte yani artık yavaş yavaş Türkçe ne diyorsa nasıl istiyorsa öyle çevireceğiz yani. Ama İngiliz some box diyor şu an için. Evet. Şimdi benim değerli kardeşlerim, all letters are being written at present cümlesine bakalım. Baktım. At present kalıp bir zaman ifadesi. Yardımcı fiil muhabbeti yok artık burada. Are var, being var, fiilin düzensiz geçmiş zamanlı hali var. Peki written hangi fiilin düzensiz geçmiş zamanlı hali? Hatırlayan var mı?
Write.
Write, yazmak fiilinin. Aynı mantığı tekrar işletiyoruz güzel insanlar. Hangi mantığı Tahir Hocam? Önce şu written kuralsız geçmiş zamanlı fiili kenara bir tutuyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Sonra da are being'in üzerine yoğunlaşıyoruz. Are being bize diyor ki ben kendi başıma kullansaydım şimdiki zamanda etken bir fiil cümlesi olacaktım. Benden sonra da fiilin geçmiş zamanlı hali geldiğine göre o zaman ben şimdiki zamanlı edilgen bir fiil cümlesiyim. Ayhan Hocam nasıl çevirirsiniz? All letters are being written at present.
Şu anda bütün mektuplar yazılıyor.
İşte bu. Olay bu. Harika, harika, harika. Peki, hadi konu önemli olduğu için sevgili Serkan Bey kardeşim bu dört cümleyi ben okuyacağım. Tek tek bana Türkçe'ye çevirecek. Okuyorum. I am being invited to the meeting at the moment. Buyurun Serkan Bey.
Şu anda toplantıya davet ediliyorum.
The house is being cleaned now.
Ev şu anda temizleniyor.
Some boxes are being carried at present.
Şu anda bazı kutular taşınıyor.
Evet. All letters are being written at present.
Şu anda tüm mektuplar yazılıyor.
Şimdi gelin bakın eski günlerinize bir dönün bakalım. Şu lise günlerinize dönün. Hatırlar mısınız İngilizce öğretmeni abilerimiz, hanım ablalarımız size bu edilgenleri aktif pasif diye öğrettiler konu başlığı olarak. Nasıl öğretmeye çalıştıklarını bir hatırlayın bakalım.
Hocam bir şey hatırlamıyorum desem.
Doğrusun, haklısın. Hiç itirazım yok. Bu aslında şu cümle, hiçbir şey hatırlamaman çok doğru.
Hocam hiçbir şey hatırlamıyorum.
Bana sorarsanız ben de hatırlamıyorum. Ama nasıl anlattıklarını hatırlıyorum.
Ya bir araba yıkanıyoru hatırlıyorum ben.
Ya ben ben hatır ben anlatayım size bir şey söyleyeyim. Şimdi bak ifadeyi anlatırken yap öyle yapıyorlarmış diyeceğim ha. Sakın yanlış anlamayın. Yani öyleymiş yani şimdiki mantığımla. Etken fiil cümlelerini koyarlardı önümüze. Tamam. Yani öyle yapıyorlarmış. Bir cümle koyarlardı. Hadi bunun nesnesini bulun derlerdi. Bulurduk biz de bir şekilde kara düzen. Sonra bunu işte cümlenin başına getirin derlerdi. Getirirdik. Ondan sonra buna uygun emizardan birini seçin derlerdi. Seçerdik. Sonra işte ona being ekleyin derlerdi. Yapardık. Peşinde fiilin geçmiş zaman hali getirin derlermiş. Biz de oradan bir anlam bulmaya çalışırdık. Bunun adı da bunun adı da etken ve edilgenleri öğretmek olurdu arkadaşlar, sevgili arkadaşlar. Olay bu.
Hocam zaten aktif ve pasif diye girdikleri zaman zaten hani çorba oluyor başta. Hani sizin heh, gelmiyor ki yani.
Kafanda bir şey bir şeye karşılık gelmiyor ki aktif pasif ne yani?
Heh, yani.
Ne kadar aktif bir öğrencisindeki aktif mi, ne kadar pasif bir insandasın, insandasındaki pasif mi yani? Evet sevgili kardeşlerim, işte anlatmaya çalıştığım edilgenlik olayı bu. Bakın gramer vermedim. Sadece biçimsellik üzerinden size bir şeyler anlatmaya çalıştım.